Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Photoshop'ta gradient arka plan yapacağız. Degrade diye de karşınıza çıkabilir. Sakın şaşırmayın. Başka bir söylemi o. Şimdi arkadaşlar bu tasarımları genelde hareketli tasarımlar yapıyorsanız ya da ürün tasarımı yaptıysanız ve ürününüzü ön plana çıkarmak istiyorsanız kullanabilirsiniz ve bunun gibi birçok şeyde kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. File'a geliyoruz. New diyoruz. Yeni sayfamızı açabilmek için. New dediğimizde yeni sayfamızı açabilmemiz için gelen ayarlar çıkacak karşımıza. Şimdi ben 700'e 700 bir kare şekli olmasını istiyorum. Resolution'ı 72 yapacağım. Piksel olacak. Color modu RGB olacak. Background Contents istediğiniz olabilir arkadaşlar. Ben transparan yaptım çünkü değiştireceğim. Şimdi işimiz bittikten sonra şuraya da ismini yazalım ki karışmasın. Sonra Create'e geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kare bir sayfa açıldı. Şimdi alanımızın içine arka plan yapabilmek için arkadaşlar hemen Rectangle Tool'u seçiyoruz. Rectangle Tool'a aynı zamanda U tuşuna basarak da ulaşabilirsiniz. Hemen bir adet kare çizdim. İsterseniz taşıyabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Bakın buradan Fill'ın içerisinden renklerini değiştirebilirsiniz. Aynı zamanda burada Rectangle 1 yazıyor, görüyorsunuz. Onun yanındaki Rectangle'ımızın rengi gözüküyor. O rectangle'ın rengi gözüken yere de iki kere tıkladığınız zaman buradan da değiştirebilirsiniz hızlı bir şekilde. Şimdi eski rengimize gelelim. Şimdi eski rengimize geldikten sonra arkadaşlar siz istediğiniz rengi yapabilirsiniz tabi. Rectangle 1'in yanına sağ tıklıyorum. Burada Blending Options var. Blending Options'a basıyorum. Bu alana isterseniz Rectangle'ın yanına iki kez tıkladığınızda da ulaşabilirsiniz. Blending Options'a bastığınızda Layer Style diye bir tane pencereniz açılıyor. Bu açılan pencerenizde arkadaşlar Gradient Overlay isimli alana tıklıyorsunuz. Bakın alana tıkladığınız zaman genelde Blending Options'ta açılır. Siz Gradient Overlay alanına tıkladığınız zaman Gradient Overlay başlığında bir alan açılıyor yanında. Genelde Multiply olarak Blend Mode açılır. Opacity de daha önce nasıl yaptıysanız, yani kaçta bıraktıysanız, daha önce kullandıysanız o değerde olacaktır. Ama şimdi bunu yapmanın iki şekli var. İsterseniz bir alternatif olanı göstereyim, sonra bizim yapacağımız şeklini göstereyim. Önce normale geliyoruz buradan. Bakın Blend Mode'da normale geliyoruz arkadaşlar. Bakın orada opacity %100 yaptığımızda şuradaki siyah beyaz olan gradient gözükür. İstersek kendimiz de bir adet gradient yapabiliriz. Bunu da şurada bakın gradient type'ı solid diyor. Zaten adından da gradient editor çıkarım yapabilirsiniz. Bakın buradan renkleri seçerek bakın altları seçiyorsunuz. Alttaki okların renklerini seçiyorsunuz. Seçerek kendi gradientinizi yaratabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir tane yaptım. OK deyip bu şekilde de normalde blend modu opacity'si 100 halde style'ı da radial yaptım. Genelde lineer olarak gelir arkadaşlar. Bakın lineerde düz bir çizgi halinde gelirken radialde ortasında bir yuvarlak varmış gibi gelir ve siz bunu reverse ya da normal yapıp ayarlayabilirsiniz. Scale'ini de büyütüp küçültebilirsiniz buradan arkadaşlar. Şimdi benim daha çok kullandığım bir yöntem daha var. O da vaktiniz yoksa ve hızlı bir şekilde yapacaksanız yapın dediğim, önerdiğim yöntem ama siz bu şekilde de gradient arka plan yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Blend Mode'da Multiply'a geliyorsunuz. Şuradaki gradient içerisinde de siyah beyazı seçiyorsunuz. Siyah beyazı seçtiğinizde arkadaşlar opacity'yi de düşürdüğünüzde bakın bizim demin scale oynadım, bir onu normale getireyim. Bizim burada opacity'sini de arttırdım. Biraz önce yaptığımıza benzer bir gradient gelecektir. Bakın ben reverse'ü seçtim. Reverse ters çeviriyor arkadaşlar. Reverse'ü seçtiğimde örneğimize benzer bir arka plan yaptım. Bu hızlı versiyonu. Hemen geliyorsunuz. Mesela işte olmadığını düşünün. Burada rengimiz var. Hemen iki kez tıklıyorsunuz.
Rectangle 1'in yanına. Ondan sonra Gradient Overlay seçiyorsunuz. Buradan siyah beyazken sadece Multiply ile oynayıp gradient haline, yani çift renkli haline getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra OK dediğinizde sonucumuz hızlı bir şekilde alınmış oluyor. Yani bunu çok kullanacağınıza inanıyorum. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki derste görüşmek üzere.